Merhaba, bugün sizinle şey oynuyoruz yani. Şimdi bekleyin ama bekleyin arkadaşlar. Bekleyin bekleyin arkadaşlar. Hemen şunu bir bekleyin arkadaşlar. Ben bir şey yapacağım, ondan sonra bekleyin. Hemen arkadaşlar bekleyin. Şimdi arkadaşlar bir tane bakkalı bir zengin kazıklamaya çalışacağım. Ama kazıklayabilecek mi onu bir göreceğiz.
Oo, bari ben şurada. Dur ben bir şurada bari gezeyim de. Zenginlik çok iyiymiş. Ha? Buraya yeni bir bakkal açılmış. Merhaba bakkal efendi. Senin kız... Bakkal efendi burada yani şey hepsinden diyorsunuz da bakkal efendi. Şimdi bu hepsinden dediğiniz yani şey yani bakkal efendi. Hani yani
bunlar kaç lira bakkal efendi?
Evladım bunlar hepsinden 32 safir. Tamam bakkalcı abi. Hemen gelirim.
Şimdi arkadaşlar bu bakkalcıyı kazıklayacağım. İlk önce bir ben kankoma haber veremeyeceğim ama ben kendim kazıklayabileceğim bunu. Hemen safirlerimi alayım. Tabii ben zaten şey o kadar yani aptal değilim. Yani o kadar 32 safir verecek kadar aptal değilim. Hemen fiyatını değiştireceğim.
Bakkalcı abi. Efendim evladım. Hemen şimdi sana bir şey söyleyeceğim bakkal abi. Şuradaki hani hepsinden diyorsunuz ya. Oraya bir bakar mısınız? Şimdi ben bakkala gireceğim de. Tamam girebilirsiniz.
Bekleyin arkadaşlar. Hayır! Bakkalcı Creeper patladı. Evladım ne yaptın sen? Evladım şu Creeper'ları öldür. Tamam ben evladımı döveceğim şimdi seni. Hayır! Evi patlattı. Bakkalcıyı ne güzel kazıklayacaktım. Ne yaptın sen Creeper? Arkadaşlar bekleyin. Yeni bir market kuracağım arkadaşlar. O yeni market çok güzel olacak bakın. Bir daha öyle bir şey dökülmeyecek, tamam mı arkadaşlar? Bekleyin. Arkadaşlar bekleyin.
Aa, evladım ben özgür kaldım ha. Döveceğim şimdi seni.
Arkadaşlar.
Cheetos canavar.
Bekleyin arkadaşlar.
Farklı 4 yeni şekli sen de dene.
Bakkalcı şimdi kazıklayacağım. Ya ne oluyor? Akşama kadar Creeper gelecekse ben bunu nasıl düzelteyim bu bakkalı? Allah Allah. O zaman Creeper gelmesin.
He. Tamam. Sık daha. Bakkalcıyı şimdi bir kazıklayayım yani, Allah Allah. Hiç kazıklayamadım. Arkadaşlar yeni bir bakkalı kazıklayacak zengin, yeni bir bakkal açılmış. O yeni bir bakkal açılmış. Hey. Hey. Alo, müşteri geldi. Hey. Alo. Mahmut gitsene la, ben bir burada güzel kulak olacağım. Hayır, ben zengin Mahmut olarak sana sen yapacaksın. Hayır sen, hayır sen, hayır sen. Gelin lan buraya, yoksa sizi döveceğim he. Ya bak Mahmut kızıyor çabuk. Ben zengin Mahmut da yoksa seni döverim. La. Ben sizin ağzınızı burnunuzu kırmaya geldim. Bekleyin. Arkadaşlar bekleyin, ben şunların ağzını burnunu kıracağım çünkü beni sinir ettiler. Bu dükkanı açtığıma pişman oldum. Keşke açmasaydım. Bu nasıl bir dükkan ya? Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver. Hoppa. Şunu şimdi öldürmeye geldim arkadaşlar. Şimdi şunu öldüreceğim. Zengin Mahmut, seni adam demir gördün mü? Ha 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 ha. Zengin Mahmut'u ne yaptın? Hemen polisi arayacağım. Kaçma buraya. Hiçbir yere kaçamazsın. Etrafı sarılı. Kaçarım bal gibi de. Defol buradan pis köylü. Anam korktum. Arkadaşlar zengin bir bakkalı kazıklayamadı valla. Çok proymuş bu bakkalcıların şansını. Hemen. Hey. Hey bakkalcı.
Efendim evladım. Hemen bana şey hani şurada hepsinden 32 sıfır yazıyor ya.
Evet. Evet evladım, ne olmuş? Ben onlardan hepsinden alacağım da siz bir şuraya arkanızı döner misiniz? Tamam döndüm evladım. Hemen kasiyerin hemen şeyini yapalım.
Şunun fiyatına bir daha bakar mısınız? Evladım tamam bakarım. Evladım bana bir tane safir versen yeter çünkü 1 liraymış. Çok iyi kazıkladım lan, çok iyi. Tamam bakkalcı bey, hemen koyuyorum bir tane safiri. O zenginim ben ve çok iyi kazıklamalar yaparım. Keriz inandı ya. Bu nasıl bir keriz? Böyle bir kerizi hiç görmedim hayatta. Çok iyi bir kerizmiş. Onun sayesinde 32 safir vermedim. Çünkü bu dolandırıcı. Hoppa. Hemen koyuyorum bakkalcı bey. Tamam evladım koy. Hadi. Koy hadi sen de. Tamam bakkalcı bey, bir tane safirinizi koydum. Tamam evladım, ikisinden de sıkabilirsin ve sana iki tane şey gelecek. Sol bakkalcı bey. Hemen şimdi bakkala giriyorum. Bakkala girdim. İlk önce evladım şu tuşa bas. Tamam. Bastım. Ve şu tuşa bas. Bastım emlakçı yani adam. Yani kasiyer bey. Tamam evladım. Tamam mı? Dur. Ne gelmiş bana bir bakayım ben. Oo, bana bir tane hamsi gelmiş. Hamsi boyu tavaya. Hamsi boyu tavaya. <laughs> Ey evladım sana en güzel şey gelmiş. Ne gelmiş? Bakkalcı bey. Yani evladım bak inanamayacaksın. Ne? Büyülü elmas kılıç. O büyülü elmas kılıç ne yapabiliyor? O büyülü elmas kılıç çok değerli. Onu iyi kullan. Nasıl yani? Onda büyüler var. Yani gerçek büyüler mi? Yok evladım. Kitap büyüleri. Kitap büyüleri mi? O zaman hemen atlayacağım alacağım. Oo. Arkadaşlar kılıca bakın ya. Özelliklerine bakın ya. İyi kazıkladım ha ben bunu. Bakın. Bir kulakları sarmış bunun. Bu elmas kılıcı istiyorsam onu yapabilirim. Hayır evladım sakın. Alışveriş yaptık. Şimdi istiyorsan git ya da istiyorsan yine alışveriş et. Vallahi bakkalcı bey çok iyiymiş ya. Ben bunu vallahi ben bir daha alışveriş edeceğim. Ha? Tamam evladım. Etmek istiyorsan hepsi 32. Tamam emlakçı bey, hemen 32'yi de koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31,
31. Emlakçı Bey koydum 31 yani. Hayır evladım. Ya tamam Emlakçı Bey ya. Size hiçbir kazıklayamıyoruz. Heh. 33. Evet 33 evladım. Şimdi hepsinden alabilirsin. Tamam Emlakçı Bey. Hemen alıyorum Emlakçı Bey. Evladım hadi al ya. Bak çok iyi alışveriş ediyorsun ha. Senin gibi böyle elmas kılıç çıkan hiç şanslı kişileri görmedim. İstiyorsan bir köylü üzerinde dene. Sana köylü yumurtası verdim. Bak elinde. Oo, sağ ol Emlakçı Bey. Köylü yumurtasını koyup hemen deneyeceğim bu elmas kılıcı. Dene evladım, çok şanslısın ama. Durun. Durun Emlakçı Bey. Durun. Emlakçı Bey ama bu köylü kaçıyor. Haksızlık Emlakçı Bey. Ya tamam boş ver evladım. Koy yenisini. Gir. Yuh Emlakçı Bey. Hem köylü yanıyor. Köylü yanıyor. Bu nasıl bir elmas kılıç? Baksana. Tek yiyecek mi? Bir vuruşta ölecek. Emlakçı Bey çok iyiymiş ya. Ben bu yani size teşekkür ederim yani. Ben size ne kadar teşekkür etsem azdır. Bir şey değil evladım, şansına çıktı. Zaten teşekkür etmene gerek yok. Tamam. Hadi alabilirsin. Zaten sen bana 32 safir yani 33 tane safirim oldu. Hadi al. Hadi alıyorum. Emlak Bey niye şunu yüksek yaptınız? Ne yapayım evladım? Tamam. Hemen açıyorum yani. He, şalterlere bassın. Efendim. Ne geldi Emlakçı Bey? Bakın beyefendi. Ne geldiğini görebilirsiniz. Tamam Emlakçı Bey, bakıyorum. O elmas kask gibi bir şey gelmiş. Orada elmas gibi bir şey görüyorum. Evladım işte ne kadar şanslıymışsın ya. Senin gibi bu kadar şanslı bir insanı görmedim hayatımda. Tabii görmezsiniz Emlakçı Bey. Zenginler hep böyle der. Sen zengin misin? İsmin zengin mi? Emlakçı Bey ya sağ ol ya. Üstüme bir tane giysi kazandım. Bak bir tane kaskım oldu Emlakçı Bey. İstiyorsan sana tamını vereyim. Zaten bir daha var. Verin Emlakçı Bey. Alın. Oo Emlakçı Bey. Sağ ol ya. Tam ben de elmas seti zaten tamamlayamıştım. Tek kaskı geldi bir de. Bir daha kask atmışsınız. Onu alır mısınız? Yok o da senin. Benden olsun o da. Benden mi olsun? Tamam. Emlakçı Bey ben gidiyorum. Bay bay, tamam mı? Tamam evladım, gidebilirsin ya. Teşekkür ederim. Benimle alışveriş ettiğin için.
Bir şey değilim yani bakkalcı bey. Tamam evladım, hadi git. Tamam gidiyorum ya. Niye öyle bana git diyorsun? Lan mı dedi sen az önce bana? Hayır evladım demedim ya. Evladım hayır demedim. Sakın bana kılıcı atma. Tamam. Hadi ben gidiyorum. Yine alışverişimize bekleriz. Burası ne biliyor musun? Burası ne? Söyler misin? Evladım burası söyleyeyim sana evladım. Burası harca harca bitmez A101 burası. Oo çok iyiymiş. Vallahi ben A101'inizi sevdim. Çok iyiymiş. Sağ ol evladım, bir şey değil. Hadi git evine. Tamam. Oğlum yeni komşu bakkal taşımış yani. Komşu taşınmış ve hayır yani. Komşu ama bakkal taşınmış. Ben bunu hemen çok kazıklarım yani. 12.000 kez kazıklarım. Git lan. Az önce okla vuruyordum. Bana artistlik yaptığınız için şimdi çok daha da vuracağım. Ya. Gelsene mi? Ne kadar sızlık yapmak isteyen var bu dünyada ya. Neyse kapatayım şuraları. Çok iyi olur. Yok buraya meşale konmuş. Bu meşaleyi kırmam gerek. Ha. Kırıldı. Tamam arkadaşlar. Videomuz bitti. Bu kadar da arkadaşlar. Bakkalcıyı zengin kazıklamaya çalıştı ve bir kere kazıklayabildi. Bir de iki kere daha kazıklasaydı yani bir kere daha kazıklasaydı emlakçı bey bunu fark edebilecekti. Yani eğer bir daha yaparsak yani 1 lira görürse yani etrafa kamera takar ve arkadaşlar zengini yani tutuklayabilirdi yani polis. O yüzden videomuz bitti arkadaşlar. Bu kadar videomuz. Zengin bir bakkalı kazıklamaya çalıştı. Yani şey olsun yani açıklama öyle olacak da yani. Açıklama yerine benim dediğim şey olsun, tamam mı? Çünkü öyle yani ben yazarken yorulabilirim. Hadi kapattım.